Asaf, sana bir sürprizim var. Çok değişik bir şeker aldım anneciğim sana. Nasıl biliyor musun? Bak, karpuz dilimli şeker.
Karpuzlu.
İstiyor musun bunu?
Evet.
Bunu baban açsın. Deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş anneciğim. Ye bakalım. Aç bakalım babası. Siz karpuzlu şekerimiz açılıyor. Çok heyecanlıyız. Bu nasıl bir şey böyle? Rüzgar, çekirdekleri de var üzerinde. Aa, açamadı baban da. Dur bakalım.
Açacak açacak.
Rüzgar şu an duramıyor heyecandan. Evet, karpuzlu şekerimiz açıldı. Rüzgar Asaf, al bakalım. Bir tane de Polen'e var. Al, Polen'inkini de açalım hemen. Rüzgar, nasılmış tadı anneciğim?
Güzel.
Karpuz gibi mi?
Evet, böyle karpuzu sakız çiğniyorum ya, onun tadı gibi.
Karpuzlu sakız gibi. Rüzgar'ın karpuzlu şekerine bakın. Diğer tarafını çevir anneciğim. Çekirdekleri de var. Çok değişik bir şekermiş.
Aa, beyaz.
Evet anneciğim. Şimdi Polen'inki geliyor.
<laughs> Oy, çok güzel ya.
Heyecanlı mısın Polen? Polen dans ediyor şu anda. Evet, onunki de açıldı.
Ben zaten dans ettim ya.
Karpuzlu şeker Polen'e de gitti. Afiyet olsun. Neyliymiş bu Polen? Nasıl şekermiş bu böyle?
Güzel. Ya.
Çok güzel, karpuzlu.
Değil mi?
Ha, evet.
Böyle karpuzlu sakız aynı tadı değil mi?
Asaf, burada daha değişik şekerler var. Ben bakayım şimdi onlara. Belki alırız evde de. İşte karpuzlu şekerler burada. Baksana, emojili şekerler var. Ağlayan var, gülen var. Çilekli de varmış burada. Bunlardan alalım, tamam mı?